Açıklama kısmındaki Instagram adresimi takip ederseniz bir dahaki videonun içeriğini ve videonun saat kaçta geleceği hakkında tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere Sony Vegas Pro'daki kullandığım efektlerimi ve render ayarlarımı göstereceğim. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam. İlk olarak benim verdiğim klasöre giriyorsunuz. Buradan Setup klasörüne giriyorsunuz ve burada Preset Manager'ı ilk önce bu şekilde hemen kuralım. Şu şekilde tıkladığınızda next diyorsunuz. Bunu şu an ben kurulu olduğu için bu şekilde gözüküyor. Siz next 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 deyip işaretleyeceksiniz hepsini ve kurulacak. Aynı şekilde Sapphire plugin'i de aynı şekilde bu şekilde açıyorsunuz ve next diyorsunuz. Bunu işaretliyorsunuz. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Install diyorsunuz ve şunun kurulmasını bekliyorsunuz bu şekilde. Bu bilgisayar hızınıza göre değişebilir. Şu an biraz yavaş kuruluyor. Evet, bu şekilde kurulduğunda siz ilk kez kuruyorsanız şuradaki şu şekilde işaretlidir ama burada size üç gün falan filan o tarzda bir şey yazar. üç günlük lisans başlatılıyor falan yazar. Her neyse fark etmez. Buradan hiçbir şey değiştirmeden OK'ye basıyorsunuz ve bu şekilde finish basıyorsunuz. Sonra geri gelelim hemen. Ve patch var. Ee, şu Sapphire plugin normalde paralı olduğu için hemen buradan patch yapmamız gerekiyor. Patch için de sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi burada size bir password, yani şifre soruyor. Buraya tester yazıyorsunuz. Sayı ile, yani bir ve sıfır yazıyorsunuz. on yazıyorsunuz. Tester yazıyla yazıp on yazıyorsunuz. OK'ye bastığınızda bu şekilde açılıyor. Buradan hemen bakın şurada mouse tuttuğum yerde patch var. Buna tıklıyorsunuz ve bu şekilde bekliyorsunuz. Bu arada virüs programınızı da kapatmanız gerekli çünkü crack, yani crack işlemleri genelde virüs programlarının kapalı olması gerekiyor ve yani şu an kapattım uygulamayı, orada mavi bir yazıyla successfully patched dedi ve e, o şekilde tamam. Evet, şimdi efektleri Sony Vegas'a eklemek için de şunu, şuna giriyorsunuz. İki kere tıklıyorsunuz ve şurada F X Chains var bakın. Şu şekilde F X Chains'i açıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi efektler bunlar. Bir tanesine tıklayın ve C T R L A basıyorsunuz ve bu şekilde seçtiğinizde bunu bu şekilde bakın şu aşağıya taşıyacaksınız. Şu an bende zaten var diyor. Şu an ben yes to all yapıyorum, bir daha taşısın diyorum. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi şu efektlerin hepsi bakın burada yer alıyor şu anda. Gördüğünüz gibi bu efektlerin aynısı burada da şu an. Gördüğünüz gibi sistem preset'larda bu şekilde F X Chains'in içinde bunlar gözüküyorsa ee, Vegas Pro'nun içine kaydetmiş oluyorsunuz efektleri. Ve şimdi de Vegas Pro'ya geçelim. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam. Evet, Vegas Pro'ya da geldiğimiz zaman da bu şekilde bir C S G O videosu attım ben, öylesine çektim. Ee, gameplay videosu. Yani gameplay dediğim herhangi bir konuşma yok, sadece öylesine çektiğim bir video, her neyse. Şimdi bakın, e, sizin kafanızda soru işaretleri oluşmasın diye şöyle bakın, şu sol ve sağ siyah bar var gördüğünüz gibi. Şu an oyunu ben dört üçte oynadığım için Sol ve e, sağda siyah barlar çıkmış veya üstte veya altta da çıkabilir sizde, bilmiyorum onu. Size bilgisayarınıza göre veya çözünürlüğünüze göre değişebilir. Şimdi bakın, e, burada buna sağ tık yapıyorsunuz ve Properties'e geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde bakın Maintain Aspect Ratio, buna bastınız, bunun yani tikini kaldırdığınızda şu yan tarafları üstte veya altta, yan sağda veya solda boşluk varsa siyah olarak onları bakın gördüğünüz gibi. Ama e, video zaten siyah barlı olarak çekildiyse o farklı oluyor tabii. Şimdi onu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. E, yani normalde bu şekilde kaydettiğinizde hani mesela bir video programıyla girdiniz. Sizin çözünürlüğünüz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen normalde ve siz dört üçe aldınız. dört üç mesela bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış gibi bir şey yaptınız. Ee, o şekilde çe-, e, girdiniz, hani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çekip, e, buraya attığınızda hani bu şekilde oluyor ama daha farklı bir şekilde çekerseniz, e, bazen onlar, e, kapanmayabiliyor. O yüzden ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu şekilde yaptık. İlk öncelikle şöyle videoyu keseceğimiz yere gelelim. Mesela daha önceki videomda da söylediğim gibi bir hani alıştırma olsun. Mesela ben ne yapmışım? Evet, burada bakın. Bakalım ama şöyle biraz ileri alayım. Yön tuşlarıyla gidiyorum. Evet, burada, e, gördüğünüz gibi ölmüş arkadaşımız. Burada bakın kestim. Ne yapacağım? Ne zaman? Ha, şurada dur. Silahları almışım. Ha, şöyle şurada vurmuşum galiba adama biraz. Şöyle giderken alayım. Aynen şu şekil. Şurayı keseceğim bakın. Buradan da kestim ve ortadakini sağ tık, e, delete de yapabilirim veya, e, klavye tuşundan da delete'ye basabilirim. Fark etmez. Bu şekilde sildim ve bunu da buraya yakınlaştırdım. Tamam. Şimdi mesela videonun başlangıcına şöyle bakın, şöyle başlıyor değil mi? Başlangıcına benim kullandığım, e, efektlerden koymak istiyorum diyelim ki. Şuradan F X bölümü var bakın. Event F X, F X yazıyor burada. Veya sağ tık yaparsınız buna. Burada gözükmüyorsa sağ tık yaparsınız. Buradan Media F X'e gelirsiniz. F X'e gelirsiniz. Ve buradan bakın benim verdiğim şeyler, e, efektler Filter Packages'in içinde. Yani şurada F X bölümündeyseniz bu şekilde nerede efektlerim nerede falan filan diyorsunuz. Burada Filter Packages'in içine geliyorsunuz. Ben mesela buradan ne ekleyelim? Bounce, Bouncing Zoom ekleyelim. Şu şekilde bunu seçtim. Add'e tıkladım ve OK dedim. Ve bu şekilde eklemiş oldu. Şimdi bakın şu an siyah ekran oldu ama şöyle bakın. Ee, yine vid-, efektleri yeni yüklediğim için sorun oluşabilir. Ee, bende. Sizde büyük ihtimalle oluşmaz. Bu arada bu efektleri yükledikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Çünkü hani böyle bazen sorunlar çıkabiliyor. Şu an benim de gördüğünüz gibi bakın. Hatta bir kaldıralım efekti.
Şöyle başka bir efekt ekleyelim bakalım. Evet, şu an bu oldu. Şu an gördüğünüz gibi bakın. Hatta şöyle bakın. Şunu yakınlaştırayım şöyle. Bakın video bu şekilde yakınlaşmıştı. Bir anda tam ekranına geçti. E bu şekilde ekledik. Şimdi bunu eklerken bu arada şu efektleri eklerken şöyle şunu da göstereyim. Hemen şunları bir kah- Evet bakın burada ben şu yanında iki olanları ekliyorum. Yani diğerleri e, daha farklı kullanılabiliyor aslında. Daha farklı e, bir şekilde yapılabiliyor ama ben hani e, bu şekilde kolay geldiği için bu şekilde kullanıyorum. Mesela bu biri. Yani şöyle yapanlar da var. Mesela şu videonun sonuna gelelim. Bakın. E, on kare geriye gelelim. Şöyle yakınlaştıralım tamamen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kare geri geldik. Hatta şöyle bir doksan yediden tamam. Şu şekil. Ee, bir daha gelelim geri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, bu şekilde geldik ve kestik. Şimdi buraya şu biri, bakın bouncing zoom bir. bir olanını attık. Hemen bunun da şu şekilde geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, bu şekilde burada on, buradan da on kestik. Ve buraya da bouncing zoom'un ikisini at, iki olanını attık. Bakın. Böyle bir geçiş de olabiliyor galiba. Hani, e, tam dene, evet bakın son, hani diğer videoda patlıyor, öbür videoya geçerken bu şekilde açılıyor. Yani böyle bu şekilde yapılabiliyor. Ama ben hani daha kolayıma geldiği için direkt mesela bu videonun başı burası ya. Mesela bu videonun başı. Direkt geliyorum buradan. Mesela ikincisini direkt ikiye ekliyorum. Mesela bunu ekledim. Okey dedim. Bakın, bakın. Şu an gördüğünüz gibi direkt hani video patlayarak e, giriyor. Yani çıkışında herhangi bir sorun yok. Burada ama çıkışında şu an bakın görüyorsunuz, çıkışında böyle patlıyor ve açılırken de patlayarak açılıyor gördüğünüz gibi. Yani ekranda bir patlama efekti gibi var. Evet, bu şekilde ve glitch e, efekti de geliyor bu şekilde. Yani böyle oluyor. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz. E şimdi videoyu da e, hızlandırma ve yavaşlatmayı göstereyim hemen kısa bir şekilde. Şimdi mesela videomuz hızlandıracağımız, yani basit bir şekilde hızlandırmak istiyorsanız, e, diğer videomda isterseniz C S G O montajı hani basit bir şekilde nasıl yapılır onu göstereyim. Yani profesyonel değil ama hani basit bir şekilde nasıl, e, C S G O montajı yapabilirsiniz. E, eğer istiyorsanız bu videoya, e, bir beş yüz like atarsanız, e, o şekilde diğer videoda gelir. E, C S G O'da nasıl böyle, e, basit bir şekilde, e, yapabilirsiniz. Şimdi hemen göstereyim. Şimdi buna sağ tık yaptığınızda Properties, mesela bu video nereye hızlandıracağız? Mesela Şurasını hızlandıralım. Mesela vid-, videonun başlangıcında şurası değil mi? Nerede öldüğümüz yere gelelim. Ha. Evet, öldüğümüz yerden itibaren ben hızlandırmak istiyorum. Şuradan nereye kadar hızlandıralım? E şuraya kadar hızlandırın. Mesela hani bu size kalmış ama siz ayarlayacaksınız. Bunu bu şekilde kestik. E, Properties'e geldik ve şurada bakın playback rate var. Bunu ne kadar arttırırsanız o kadar, e, hızlanır. Mesela dört bin, en fazla beş bin oluyor mu bilmiyorum. beş bin evet olmuyormuş. En fazla dört bin oluyor. Bunu dört bine kadar hızlandırabilirsiniz. dört bin yaptığınızda çok hızlı oluyor. Hatta şöyle şuradan, e, şunu düşüreyim çözünürlüğünü.
Refle çıkıyor.
Şöyle sesini de kısalım, boş boşuna ses çıkmasın. E, bakın şu an video gördüğünüz gibi bayağı hızlı, bakın bakın. Gördüğünüz gibi. Yani en hızlı bu kadar oluyor. Bu şekilde yaptığınızda video hızlandırabiliyorsunuz videoyu. Yavaşlatmak için de tam tersine bunu, bu şeyi normalde bin ya, binden aşağıya çekiyorsunuz. Mesela sıfır virgül üç yüz yapalım ve okey diyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi video gayet yavaş. Şimdi bakın bunu böyle yaptık ama hemen şunu ben bir bir yapayım. Ee, mesela hızlandırdık videoyu ama bakın video nerede bitiyor normalde? Bu şekilde A K ile şuraya baktım. Yani A K ile baktığım yerde bitiyor. Hemen şunu bir hızlandıralım. dört bin yaptık. Bakalım. Bakın şu an videonun bitişi de, e, M dört var gördüğünüz gibi. Ben A K ile baktığım yere kendim gelmem lazım. Evet bakın burası. Diğer videonun tamamı boş. Bakın buradaymış. Hani bu şekilde geldim orayı kestim. Bu sağ tarafı tamamen diğer video. Yani şu, şu an bu hızlandırmadığımız bölüme de geçmiş. Yani Vegas'ın böyle bir şeyi var. O yüzden bunu, e, daha farklı hızlandırma yavaşlatma yöntemleri var. O yüzden hani, e, diğer videomda montaj yapma olarak hani C S G O'ya da basit bir şekilde montaj yapma olarak gösterebilirim. Evet bu şekilde bakın hızlandırma yavaşlatma bu şekilde. Evet bunu da göstermiş olduk. E, bu şekilde. Şimdi renderlama kısmına gelelim. Hatta şunun başına da fade koyalım. Şöyle fade bakın. Bu şekilde video, e, kararık ekran ve sonra aydınlık oluyor sonradan.
Ben sağ, sağdan sağdan gidiyorum.
Bunu ne kadar uzatırsanız o kadar yavaş, e, açılır ekranın aydınlığı. O şekilde ayarladınız. Tamam, bu video bu şekilde. Hepsini seçiyorsunuz. Bakın bu şekilde bazılarınız geliyor bu şekilde bakın. Şu şekilde direkt render'a basıyor. Renderlamaya çalışıyor. Bu şekildeyken render atmayabiliyor. Yani ben her, her zaman işim garanti olsun diye bu şekilde seçiyorum bunu ve bakın şu sarı şeyleri görüyor musunuz? Bakın solda ve sağda videonun tamamını seçmiş oldunuz. Buradan hemen best full yapıyorum ki kalite tam olsun. O şekilde yaptım. Buradan, e, bu arada proje olarak kaydetmek istiyorsanız da şu bakın. Şuna basıyorsunuz. Buradan mesela ben masaüstünü seçtim. E, projem diye kaydetmek istiyorum ve kaydet dedim. Sonra buradan bakın bu şekilde geliyor. Bunu direkt basarak açtığınızda videonuzun şu şekilde editlenmiş halinde geliyor bu arada. Hani, e, uğraşmak istemiyorsunuz, o şekilde kullanabilirsiniz. Evet bu şekilde yaptık ve şuradan seçtik. Render as'e bastık.
Şimdi bakın. Benim şurada e, yaptığım render ayarları var. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Ben bin seksen p bir render yapacağım ve ekran kartımdan render yapacağım. Nvidia NVENC. Çünkü ekran kartından yaptığım zaman hem biraz daha hızlı oluyor e, render'ım ve aynı zamanda bilgisayarım çok kastırmıyor. Ben mesela direkt işlemciden aldığım zaman bilgisayarımı kullanamıyorum. Çünkü çok yavaşlıyor. Yani işlemcimin tamamını kullandığı için hiçbir şey yapamıyorum. Hani bilgisayarı bırakmam gerekiyor. Başka bir şeyle oyalanmam gerekiyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Bunda, buna girdiğimde, Nvidia NVENC'e girdiğimde Customize Template, yani bin seksen p olarak seçili, Customize Template diyorum. Buraya geldiğimde şimdi ilk önce buradan çözünürlüğü ayarlayabiliyorsunuz. Custom Frame Size yaparak buradan değiştirebilirsiniz. Kendinize mesela bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yazabilirsiniz. yedi yüz yirmi p. Zaten burada yedi yüz yirmi p var ama eğer siz elle de yazmak istiyorsanız. Her neyse, ben bin seksen p istediğim için şuradan, e, bin seksen p'yi seçtim. Şuradan bunu high yapıyorsunuz. Bunu da altmış yapabilirsiniz veya elli dokuz dokuz yüz kırk da yapabilirsiniz. Hangisi oluyorsa fark etmiyor zaten fazla bir şey. Ama ben altmış yapıyorum genelde. Şimdi burada bu bitrate'iniz oluyor. Videonuzun bitrate'i. Ee, eğer çok fazla aboneniz yoksa, ne bileyim bin aboneye geçmediyseniz bu bitrate'i yirminin üstünde tutmaya çalışmayın. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam. Ee, yani yirmiden fazla, e, bitrate vermeyin çünkü YouTube zaten, e, renderınızı düşürüyor yani videoyu attığınızda. O yüzden bunu yirmi yapmanızı öneririm. Ben ne yapıyorum? Kendi hani şey videolarımda normal, e, masaüstü videolarımı çektim, yani şu anki videoyu çektiğimde mesela, e, genelde ya dört milyon, yani dört ya altı veya çok zamanım varsa sekiz. Yani en fazla sekiz yapıyorum. sekizden fazla yapıyorum çünkü masaüstü videosu olduğu için. Ama ben bir oyun videosunu sekiz milyon yaparsam, e, oyun videosunun kalitesi çok kötü çıkar. Yani zaten, e, bunu en düşük on beş yapın bakın. Eğer, eğer oyun videosu çekiyorsanız en düşük on beş. Yani on beşte de biraz kötü çıkma ihtimali var ama hani yirmi garanti olsun. Yani yirmi garanti. Hani çok kötü de değil, çok iyi de değil. Hani hem bin aboneden azsanız ve video, e, YouTube'da oyun videoları çekiyorsanız yirmide, yirmi gayet, e, sizin için yeterli. Eğer o, e, bin aboneden fazlaysanız sizin, e, YouTube düşürmüyor, e, videonuzun kaliteniz, kalitesini. O zaman bunu yirmi sekiz, otuz, belki otuz beş, en fazla otuz beş kullanabilirsiniz. Yani otuz beşten fazlası da bir işinize yaramaz çünkü hani, e, cam gibi bir görüntü falan vereceğini sanmıyorum. Yani elli belki en son elli, yani elliden de fazlası hani hiç gerek yok. Bu şekilde hani boş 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 boşa upload'ınıza yaz, e, yazık yani. Evet, şimdi burada Nvidia Encoder olarak seçili, yani, e, Nvidia render ayarı. Buradan preset bölümünden ben bunu high quality yapıyorum çünkü yüksek kalite olması lazım. R C mod. Ben bunu normalde C B R'da kullanıyordum ama son zamanlarda buna kullanmıyorum. Yani yine C B R ama low delay, yani düşük gecikme ve yüksek kalite C B R.
Bu şekilde seçiyorum ki kaliteli video olsun. Yani bu şekilde bunu da hemen ben şuradan yirmi olarak ayarlayayım. Hepsi ikisini de yirmi yaptım. Average olarak vermeyin çünkü bu sefer videolarınız bazen e, pikselleşir, bazen pikselleşmez, çok değişik bir şey oluyor o zaman. O şekilde yapmayın. Audio bölümünü ellemiyorum. System bölümünü ellemiyorum. Project bölümüne geldiğinde video render quality'yi buradan best yapıyorum ki e, render kalitesi en iyi şekilde olsun. Şimdi buraya da bir isim yazalım. Template'imizin ismi render yazalım. Ee, ya da oyun, mesela oyun yazdım. Oyun videosunun renderını yapacağım zaman bu şekilde şey yapabilirim. Hemen kaydetmek için şurada save template butonuna basıyorsunuz. Buradan da OK'ye basıyorsunuz ve şuradan bakın. Şuna render oyuna bastınız, bakın şu an render oyun olarak seçili. Bunun yanındaki yıldızı atıyor, e, bu şekilde seçiyorsunuz ve bunu e, şey e, favorileri kaydetmiş oluyorsunuz. Buradan filters off'tan bakın şuna tıkladığınızda show favorites only yapıyorsunuz. Buradan sadece favorileriniz geliyor. Hemen buradan render yapabilirsiniz. Buradan da browse'a basıyorsunuz. Kaydedeceğiniz yeri seçtim ben. Bu şekilde bir şey yazdım. Kaydete bastım ve render'a bastığımda videomu renderlamaya başlıyor. Ya şu an yavaş şekilde renderlıyor, hem ekran kararık olduğu için. Bu şekilde videonuzu renderlayabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımı da beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.